Amerika'daki silahlar. Haberimizin başlığı. Bu olayı biliyorsunuzdur. Yani bu Amerika'daki silah problemini biliyorsunuzdur. Herkes Amerika'da markete gidip silah alabiliyorsunuz. Bildiğiniz normal biz gidiyoruz ya işte mesela hipermarkete, Carrefour'dur bilmem nedir, Migros'tur. Orada herhangi markete girip silah satın alıp çıkabiliyorlar Amerika'da. <laughs> Bu da işte bayağı serbest yani. Şimdi ama herkeste silah olunca bu sefer şöyle sıkıntılar olabiliyor. İnsanlar okullara işte silahlarla dalıp çocukları tarayanlar oluyor, bilmem ne yapanlar oluyor. Yani dünyanın diğer yerlerinden tamamından daha çok sanırım bu istatistikten tam emin değilim ama galiba en çok burada oluyor böyle olaylar Amerika'da. Bu haber bununla ilgili bir haber. Şimdi haberi ben, yani bakalım <laughs> tam olarak neymiş olaylar. Burada biraz istatistik de veriyor. Ben de daha okumadım, bir göz attım sadece. Şimdi ben bir haberi önce okuyacağım İngilizce olarak. Yavaş yavaş öğelerini ayıra ayıra. Ondan sonra siz bu kısmı kullanarak dinleme yapabilirsiniz. Ayrıca bu kısmı kullanarak yorumlayabilirsiniz haberi. Sizin için daha kolay olur çünkü ben öğelerini ayıracağım için. Ondan sonra da beraber haberi yorumlayacağız zaten. Şimdi başlıyorum. <clears throat> Guns in the US. In the first half of 2021, more than 8,100 people died in the US because of gun violence. It is the highest number in the last 20 years. A report said that almost 54 Americans died every day in shootings. It was 14 more people than in the same time in the past 6 years. Last weekend, more than 120 people died in shootings. Experts said that there were more reasons why gun violence was growing. More people owned a gun and there were many problems between police and communities. Also, there were big differences in the economy and healthcare, and there were racial problems in American society which have lasted a very long time. Şimdi haberimizi okuduk. Sıkıntılı durumlar yani.
Bakalım beraber yorumlayalım. Siz de anlamış olun. Tabii ilk kısmını <laughs> kullanarak yorumlayanlar oldu mu bilmiyorum ama beraber de yorumlayalım. Şimdi Guns in the US. Bu başlığı aslında <laughs> videonun başında söylemiştim ne olduğunu. Gun silah demek. Silah. Guns in the US. Neredeki silahlar? Amerika'da Birleşik Devletleri'ndeki silahlar. US ne demekti? United States yani Birleşik Devletler. Birleşik Devletler'deki silahlar. In the first half of 2021, first ne demekti first? The first. The first birinci demek veya ilk demek, değil mi? Half ne demek peki? Half da yarı demek veya yarım demek. The first half yani ilk yarı demek. The first half neyin ilk yarısı? The first half of 2021. 2021'in ilk yarısında, o D daha da şundan geldi. 2021'in ilk yarısında more than 8,100 people died in the US because of gun violence. More daha fazla demek. More deyip sonra than koyup neyin neyden daha fazla olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Daha fazla. Neyden daha fazla? 8100 people insan demek. 8100 insandan daha fazla kişi, pardon, 8100'den daha fazla kişi, 8100'den daha fazla kişi died. Die ölmek, died öldü demek. Geçmiş zaman sonra ed alınca kelimeler d almış oluyor. Geçmiş zaman olmuş oluyor biliyorsunuz. 8100'den daha fazla insan öldü. Nerede öldü? In the US. Birleşik Devletler'de öldü diyor. Ne? Because of gun violence. Bu because of kelimesi çok karıştırılıyor. Dikkat edin buna. Because of dolayı veya yüzünden falan demek. Çünkü demek değil. Tamam. 8100'den daha fazla kişi ölmüş. Dolayı. Neyden dolayı? Because of gun violence. Silah şiddetinden dolayı. Violence şiddet demek burada. Silah şiddet tam olmadı gerçi ama silah terörü mü desek? O da tam olmadı. Silah çevirisine bakalım ne çıkacak. Silah şiddeti. Ne? Silah şiddet diyelim. Silah şiddetinden dolayı öldü diyor. It is the highest number in the last 20 years. It dediği hani bu verdiği sayıdan, istatistikten bahsediyor. It is the highest number. High yüksek demek. The highest bir şeyin başına the sonuna est getirdiğinizde en anlamı katmış oluyorsunuz ona. It is the highest number. Bu istatistik diyor en yüksek rakam diyor, sayı diyor. En yüksek sayı diyor. In the last 20 years. Geçtiğimiz last yani son 20 yılda. Son 20 yıldaki en yüksek sayı buymuş. Yani hani bir yılın ilk yarısındaki silah şiddetinden dolayı ölüm rakamından bahsediyor.
A report said that almost 54 Americans died every day in shootings. Bir rapor dedi ki, ne dedi? Şu said that, that yani bu dediği şeyle ilgili ek bilgi veriyor bize. Yoksa that o demek değil burada. A report said that ne demiş? Almost 54 Americans, almost neredeyse demek. Neredeyse 54 Amerikalı died. Öldü. Died yukarıda geçti. Die ölmek. Died öldü demek. Öldü. Every day. Her gün. In shootings. Bu çatışmalarda. Shooting. Shoot ateş etmek demek. Shooting de ateşleme yani çatışma diyor aslında. Yani silahlı çatışma diyor daha doğrusu. Silahlı çatışmalarda her gün ortalama yani 54 Amerikalı ölmüş neredeyse. It was 14 more people than in the same time in the past 6 years. It dediği yine hani şu istatistikten bahsediyor. Şu az önceki istatistikten bahsediyor. It was, bir özelliğini söyleyecek was dediğine göre. It was 14 more people. 14 more neydi? Daha fazlaydı. 14 daha fazla insan than, neyden 14 daha fazla insan? Than in the same time. In the past 6 years. Aynı, same aynı demek. Aynı zamandaki in the past 6 years. Geçen 6 yıldaki, past geçmiş demek, geçen demek veya geçen 6 yıldaki aynı hani zaman dilimindekinden 14 daha fazla insan. Yani geçen 6 yılda ortalama 40'mış bu sayı. İşte 54'e çıkmış. Kötü ya. Last weekend more than 120 people died in shootings. Geçen hafta sonu, weekend hafta sonu demek. Bu arada last'in son anlamı var. Bir de geçen anlamı var. Değişiklik gösterebiliyor. Hangisinin hangi anlama geldiği. Şu an çok ona girmeyeceğim. Cümleye göre yorumlayabilirsiniz. Geçen hafta sonu more than 120 people died in shootings. Daha fazla. Neyden daha fazla? 120'den daha fazla insan öldü. Neyde? Çatışmalarda. Experts said that there were more reasons why gun violence was growing. Expert uzman demek. Hatta Türkçe'de de artık kullanıyorlar bunu bazı ortamlarda. Expertler falan diye direkt diyorlar sanırım. Expert uzman, expert uzman demek. Pardon. Uzmanlar dedi ki ne demişler? Said that diyor. Hani yine ek şey hani ne dediğiyle ilgili bu uzmanların ek şey söylüyor bize. Yok that orada o demek değil.
Uzmanlar dedi ki there were more reasons why gun violence was growing. There ne demekti there? There is there are. There is there are var demekti, değil mi? Burada there were yani vardı diyor. Ne varmış? More reasons. Daha fazla sebep varmış. Daha fazla sebep olduğunu söylemişler. Neyin daha fazla sebep olduğunu söylemişler? More reasons why gun violence was growing. Burada why neden demek değil de şu demek. Bir şeyi söylerseniz sonra why deyip devamında bir şey daha söylerseniz bir şeyin sebebiyle ilgili bilgi vermiş oluyorsunuz. Daha fazla ne diyor? Daha fazla sebep vardı diyor uzmanlar. Why gun violence was growing. Silah şiddetinin grow büyümek, was growing büyüyordu. Silah şiddetinin büyüyor olmasının daha fazla sebebi vardı demişler. Neymiş peki bu sebepler? More people owned a gun. Daha fazla insan daha fazla insan own. Own sahip olmak demek. Owned da geçmiş hali, yani bunun the diye geldiğini düşünün. Daha fazla insan sahipti diyor. Neye sahipti? Daha fazla insan silaha sahip. Ve and there were many problems between police and communities. Yine there were, there is, there are'ın geçmiş zaman hali. Vardı diyor. Ne varmış peki? There were many problems. Birçok problem var diyor. Vardı diyor. Many çok demek. Bunu birçok diye yorumlayabilirsiniz burada. Birçok problem vardı. Between neydi between? Arasında demekti. Kimle kim arasında birçok problem varmış? Polis ve <laughs> community şey demek. Topluluk demek. Yani topluluk demek aynen. Yani polis ve topluluklar arasında özel topluluk derken yalnız şundan kastediyor. Diyelim ki kesimler diyeyim hatta daha mantıklı olur. Topluluk, polis ve bazı kesimler arasında daha fazla birçok problem varmış. Also aynı zamanda there were big differences in the economy and healthcare. There were, there is, there are'ın geçmiş zaman hali dediğim gibi. Ne vardı diyor. Aynı zamanda şu da vardı diyor. Ne vardı diyor. Big differences. Büyük farklılıklar vardı. In the economy and healthcare. Neyde? Ekonomide ve healthcare sağlık hizmetleri. Ekonomide ve sağlık hizmetlerinde de büyük farklılıklar varmış.
Ondan sonra and ve there were racial problems in American society which have lasted a very long time. Ve racial problems, yani racial ırksal demek. Irksal problemler vardı diyor. Nerede? In American society. Amerika toplumunda. Society toplum diyebilirsiniz. Society toplum. Amerika toplumunda ırksal problemler vardı. İşte ırkçılık baktığımız zaman. Ve bu problemler hakkında ek bilgi veriyor bize which deyip. Burada da which hangisi demek değil. Herhangi bir canlıysa o canlıdan sonra who getirip ek bilgi verebiliyoruz. Canlı olan şey değilse o şeyden sonra which getirip ek bilgi verebiliyoruz. Bu problemler, bu ırksal, Amerika'daki ırksal problemler hakkında ek bilgi veriyor bize. Bu problemler which have lasted a very long time. Have lasted, bu perfect tense, present perfect tense, geçmiş zamanla aynı yorumlayabilirsiniz bunu. Hafif farkı var, neyse bahsedeyim. Bunu da şöyle, bir şeyin hala devam ettiğini anlıyorsunuz. Ne diyor burada? Last sürmek demek fiil olarak kullanıldığında. Sürdü diyor, yani süren diyor. Bu ırksal problemler sürmüş, ne kadar sürmüş? A very long time. Çok, long neydi long? Uzun demekti. Çok uzun zamandır süren ırksal problemler varmış. Bundan bahsediyor. Ya her ülkenin kendine ait problemleri var açıkçası ya. Yani Türkiye'nin de problemleri var, Amerika'nın da problemleri var. İngiltere, Fransa fark etmez. Hepsi Çin, hepsinde problem, Rusya, hepsinde problemler var farklı farklı. Problem olmayan bir yer yok. Şimdi bu haberin ben linkini, ayrıca bu haberin orijinal videosunu, bunlar hep o gerçek haberler çünkü. Bu haberin orijinal videosunu açıklamanın en sonuna ekliyorum. İsterseniz bakabilirsiniz. Ondan sonra siz de kendiniz de her gün haber okumayı ihmal etmeyin. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Her gün video veriyorum. YouTube size bildirim göndersin. İngilizce çalış çalış diye. Açıklamaya 3 tane hediye koydum güzel İngilizcenizi geliştirecek. Onlara bakabilirsiniz. Sonraki videodan, sonraki haberden devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Şuradan devam. Hadi bakalım.